Azimli, kararlı, dürüst ve vefalı, halkına sevdalı.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e teşekkür ederek konuşmalarıma başlamak istiyorum. Taksici esnafımıza Kaş'tan Gazipaşa'ya kadar altı bin yüz kırk iki taksimize hem kamera hem de acil buton takma ve ücret almadan taktırma sözü verdiği için şahsım ve tüm Şoförler Odası başkanlar adına kendisine teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Beş yıllık süreçte esnafa gecede gündüzde taşımacısına bakkalına her türlü esnaf kesimine, otobüsçüsüne destek olan Büyükşehir Belediye Başkanımız burada aramızda. Vatandaşına, emeklisine sahip çıkan bir belediye başkanımız var. Belediye başkanımız bu işleri beş yıllık süreçteki hizmetini muhalefette olan bir partinin belediye başkanı olarak yaptı. Ama iktidarda bir belediye başkanı olarak başkalarının ne yaptığını da siz kendiniz biliyorsunuz.
Ama arkadaşlar barışı bozan biz değiliz. Geçen hafta buradan miting oldu iki gün önce. Sayın Belediye Başkanımıza, diğerlerimize söylemedikleri bırakmadılar. Değerli arkadaşlar, ben bir ülkenin Cumhurbaşkanını hepimizin Cumhurbaşkanı olarak görürüm.
yirmi beş yılın başarı hikayesi bizi Gazipaşa'dan Kaş'a kadar dokuz yüz on üç mahalle, on dokuz ilçede tüm sivil toplum örgütleriyle bütün vatandaşlarımızın emrinde olacak, hizmet edecek düşüncesiyle aday gösterildim. Suyla ilgili biliyorsunuz yirmi üç lira olan suyu on bir liraya düşürdük esnafımıza. Yani bu sosyal belediyecilik, tamam çocuklara süt veriyorlar. Öyle değil. O benim Toros'ta hayvancılıkla uğraşan vatandaşımızdan alıyoruz biz onu. Şimdi de bu yeni dönemde Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Esnaf Daire Başkanlığı'nı kuruyoruz. Yörük Türkmen Festivali. Bir Yörük çocuğu olarak boynumun borcuydu. Cumhur İttifakı bunu yapmak istedi, yapamadılar Türkiye'de. Ve Türkiye'de seksen bir ilin Yörük dernekleriyle hepsiyle buluştuk. Bizim söylemimiz çok açık. Kendisini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kabul eden, ezanımıza, al bayrağımıza, Cumhuriyetimizin değerlerine, atamızın devrimlerine inanan AK Partililerin, ülkücülerin, bütün vatandaşlarımın Antalya'da yaşayan hepsinin oylarına talibim ben. Çünkü ben oylarımı hep o insanlardan aldım. Yeter ki milletin parasını millete harcayın. Çalmadan, çaldırmadan çalışmalarınıza devam edin siz. Antalya kazanır. Şimdi altın çağı diyorlar. Rantın çağı gelecek mi? Bakacağız. Bu Antalyalı ona izin vermeyecektir.
Muhittin Böcek'le kardeşçe el ele güçlü olmalı.